D N A'nın paketlenmesi. Bu animasyonda bizim D N A'mızın nasıl sıkıca paketlendiğini görmekteyiz. Böylece yaklaşık iki metre uzunluğundaki D N A molekülü her hücrenin çekirdeğine sığabilecek hale gelir. İşlem D N A'nın histon adı verilen özel proteinler etrafında dolanmasıyla başlar. Bu protein ve D N A sarmalından oluşan boncuk şeklindeki yapılara nükleozom adı verilir. Bundan sonra nükleozomlar uç uca eklenerek iplikler şeklinde paketlenirler. Sonuçta ortaya çıkan kromatin iplikleridir. Bu iplikler gittikçe daha çok kıvrılıp birbirlerine sarılarak yoğun yumaklar meydana getirirler. Ve en sonunda bölünen hücrelerin çekirdeğinde gözlemlenen bildiğimiz kromozom haline gelirler. Kromozomlar her zaman o halde değildirler. Aslında onlar hücre bölünmesi sırasında D N A'nın iki kopyası birbirinden ayrılırken ortaya çıkarlar. Kopyalama. Artık moleküler araştırmalara dayanan bilgisayar animasyonları kullanarak D N A'nın canlı hücrede kendini nasıl kopyalayabildiğini görüyoruz. Şu anda müthiş biyokimyasal makinelerin çalıştığı bir seri üretim hattına bakmaktasınız. D N A'nın çift sarmalın iki kolu ayrılarak iki kopya fermuar gibi açılmaya başlıyor. Kopyalanacak olan D N A sol alttan üretim hattına giriyor. Mavi olarak görünen helikaz isimli moleküler makine ise çift iplikli D N A'yı olabildiğince hızlı bir şekilde ikiye ayırıyor. Gördüğünüz üzere iki iplikten biri sürekli sağ tarafa doğru kopyalanıyor. Fakat diğer iplik için durum bu kadar basit değil. Çünkü onun geriye doğru kopyalanması gerekiyor. Bu iplikteki her büklüm açılıp uzadıkça bir seferde yalnızca tek bir parçanın kopyası çıkarılıyor. Sonuç olarak aynı kodu taşıyan iki yeni D N A molekülü elde ediliyor. D N A'nın R N A'ya kopyalanması.
Şu anda görmek üzere olduğunuz şey D N A'nın en olağanüstü gizemidir. Yani onun basit kodunun ete ve kana nasıl dönüştüğünün animasyonu. Bir grup kopyalama faktörünün genin başlangıcına toplanmasıyla işlem başlıyor. Gen ise en basit anlamıyla D N A'daki bilgi parçasıdır. Burada görüldüğü gibi sol tarafa doğru uzamaktadır. Bir araya gelen pek çok faktör sürecin ilk aşamasını, yani proteini yapmak için gerekli olan bilgiyi okuma işlemini tetikler. Her şey başlamaya hazır. üç, iki, bir, başla. D N A üzerinde hızla giden mavi molekül geni okuyor. D N A çift sarmalını açıp ipliklerden birisini kopyalıyor. Yukarıdan kıvrılarak çıkmakta olan sarı iplik genetik bilginin bir kopyasıdır. D N A molekülün yakın bir kuzeninden yapılmıştır ve R N A ismiyle bilinmektedir. R N A yapmak için gerekli yapı taşları öndeki girişten girmektedir ve bu yapı taşları gende bulunan adenin, timin, guanin, sitozini kopyalayabilmek için D N A ile harf harf birebir eşleştirilir. Ortaya çıkan D N A'daki sıralamanın birebir kopyasıdır. R N A'daki tek fark D N A'daki timin yerine ona çok benzeyen urasile sahip olmasıdır. Burada gerçek zamanlı olarak izlemekte olduğunuz işlemin ismi kopyalamadır ve şu anda tüm hücrelerinizde gerçekleşmektedir. R N A'nın proteine dönüşümü. R N A kopyalanması bittiğinde kıvrıla kıvrıla çekirdeğin dış kısmına çıkar. Sonra mükemmel bir koreografi ile moleküler protein üretimi makinesinin tüm parçaları R N A üzerinde ribozom ismi verilen minyatür bir fabrika oluşturmak üzere birleşirler. Ribozom, R N A'daki genetik bilgiyi protein haline gelecek amino asit zincirlerine dönüştürür. Animasyonda gözüken yeşil üçgen yapılar amino asitleri ribozoma taşıyan özel transfer molekülleridir. Amino asitler transfer moleküllerine takılmış olan kırmızı küçük uçlardır. yirmi farklı amino asit çeşidinin her biri için farklı bir transfer molekülü vardır. Aynı zamanda her transfer molekülü, protein üretme makinesindeki R N A ile eşleştirilmede kullanılan üç harften oluşan bir kod taşımaktadır. Şimdi işlemin en can alıcı noktasına geldik. Ribozomun içinde R N A bir teyp bandı gibi ileri sarılmaktadır.
İleri sararken R N A'daki kod her defasında üç harf olarak okunmakta ve bu üç harf transfer molekülün üzerindeki üç harf taşıyan kodla karşılaştırılmaktadır. Doğru transfer molekülü geldiğinde eşleşme sağlanır ve taşıdığı amino asit uzayıp giden protein zincirine eklenir. Yine bunu gerçek zamanlı yani gerçek hızında izliyorsunuz. Birkaç saniye sonra bir araya gelen protein zinciri ribozomlardan çıkmaya başlar. Ribozomlar her türlü protein zincirini oluşturabilirler. Hangi proteini oluşturacakları R N A'nın taşıdığı genetik mesaj sayesinde belirlenir. Şu anda üretimi gösterilen protein ise hemoglobin. Vücudumuz saniyede yüz trilyon hemoglobin molekülünü bu şekilde üretmektedir. Ve bu sayede beynimiz, kaslarımız ve tüm hayati organlarımız ihtiyaç duydukları oksijeni zamanında alabilmektedirler.